Sermayesine göre karlılık iyi, satışlar da fena değil. Bakalım iyi duruyor şu anda. Şirket güzel bu arada, beğendim. Şimdi grafiğine bakalım bu güzel şirketin. Ama hareket edememiş işte. Bu da genel sorunlardan bir tanesi. Şimdi buranın biraz daha böyle bir orta vade bakalım. Bir yatay harekete bağlamış. Şimdi ne yapabilirliğiyle alakalı bir konuşalım. Burada ben girmek istesem 480, 490 diyelim buna düz hesap. 490 üzerinde açıkçası biraz daha şey yapardım. Genel itibariyle aslında burada şu hat üzerinde, yani 480 üzerinde eğer aldıysak, yani 490 üzerinde aldıysak şu 560, 550 bölgelerde bir kar alma bir ilk önce bir senaryosu. Daha sonrasında tekrardan böyle 500'lere geri çekildiğinde diğer hamle, yani alış işlemi, sonrasında tekrardan şuraları beklerdim. Yani özellikle 780 ile 870 hattını beklerdim. Burada alda bende görünüyor. Biraz sata dönmeye meyilli gibi duruyor ama o da şundan dolayı, yani bu 470'in üzerinde kalamıyor ya. İşte biraz burada bu tavan hareketini oluşturduğu için aslında bizi yanıltan göstergelerden bir tanesini hani döndürmeye çalışıyor orada. Bence bu senaryo eğer şu şekilde devam ederse, yani yatay bir hareket yaparsa ne zaman olabilir burada asıl kopuş? Bir 4 ila 5 ay. Sonrasında 800'ler yakın diyebilirim.